İki, üç. Bakkaldan aldım bira, oturasın yarağıma, seni sikerdim ama götün olmuş yağlama, yama, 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 boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın. Evimizin arkası, dokuma fabrikası, dokumacı dalgacı, sikiştin kolonyacı, karpuz aldım ham çıktı, çekirdeği kan çıktı, ummadığım nakiyeden karpuz gibi am çıktı, yama, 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 boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın. Hamam tası gümüşten, şimdi geldim sikişten, bunu bana öğreten senin yavşak enişten. Yama yama yama, boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın. Tavşan gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime, yama yama yama, boşluk kalmasın.
Ay, aman tanrım. Ay.
Agara soyuncağı.
Ay dekoltemi mi açayım ıslak.